Bence birkaç yıla kadar Amerika bu konuyu büyütecek, parlatacak ve mutlaka ama mutlaka film endüstrisine satacaktır. Biz de keyifle izleyeceğiz. Sürekli birbirlerine etiketlendikleri için artık böyle ikisi de tamam dediler, arkadaş olalım dediler ve geçtiğimiz zamanlarda bir araya geldiler. Daha doğrusu sosyal medya üzerinden böyle takipleşme, arkadaş olma, bu, bu durumu güzel esprili bir şekilde de kotardılar. Haftanın spor magazini olaylarını derlediğimiz, sizlerle paylaştığımız Nesine Mag programımıza hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Bu hafta evin bu köşesindeyiz. Yeşillikler köşesindeyiz. Bu haftada dolu doluyuz. Hatta bazı konularımız filmlere konu olacak cinsten. Evet, aynen böyle. E hadi o zaman sözü daha fazla uzatmayalım. İlk haberimiz gelsin ekranlarınıza. İlk haberimiz, hani derler ya filmleri aratmayacak cinsten bir olaydı. Tam olarak öyle. Bence birkaç yıla kadar Amerika bu konuyu büyütecek, parlatacak ve mutlaka ama mutlaka film endüstrisine satacaktır. Biz de keyifle izleyeceğiz. Peki nedir bu olay? Sizi hemen Maya Moore'la tanıştırayım. Maya Moore, Women N B A'de başarılı bir kadın basketbolcuydu. Hatta dört şampiyonluğu vardı. Fakat iki bin on dokuzda hukuk alanında siyahilerin haklarını savunabilmek için farklı bir yol seçti ve basketbolu bıraktı. Daha sonra Temmuz ayında e, haksız şekilde elli yıl hapis cezası alan Jonathan Irons'la tanıştı. yirmi iki yıldır içerideydi e, Jonathan Irons ve yirmi iki yıl sonra tahliye olmasında önemli bir rol oynadı e, Maya Moore. Buraya kadar her şey yolunda değil mi? Buraya kadar her şey güzel. Peki film olabilecek yer neresi diye soracaksanız, evet, Maya Moore'la Jonathan Irons evlendi. Good Morning America programına konuk olmuşlar. Bugün birlikte yaptığımız işe devam etmekten çok heyecan duyduğumuz ancak bunu evli bir çift olarak yaptığımızı duyurmak istedik diyor. E, gelinlik giyilmiş, damatlık giyilmiş, programa öyle katılmışlar. Çok da güzel bir e, atmosfer oluşturmuş. İlk haberim bu olsun istedim. Biraz uzattım ama artık e, aşklara da yer verelim bu programda diye düşünüyorum ve diğer haberimize geçiyorum. Şimdi sosyal medyada şöyle bir e, sorunla karşı karşıya gelebiliyorum zaman zaman. Örnek veriyorum, aynı isme sahip olduğum ünlülerin fanları tarafından farklı şeylere etiketlenebiliyorum. Örnek veriyorum, Deniz Seki hayranları E, ilk aramada Deniz Satar Seki çıktığı zaman e, beni etiketleyebiliyorlar. Örnek veriyorum, Deniz Baysal olabiliyor bazen. İşte Deniz, Deniz Baysal'ı etiketlemek isterken beni etiket, yani isim benzerliğinden dolayı böyle etiketleme problemleri oluyor. Böyle bir problemi Vedat Muriqi ile Vedat Milor yaşıyor. Ee, sürekli birbirlerine etiketlendikleri için artık böyle ikisi de tamam dediler, arkadaş olalım dediler ve geçtiğimiz e, zamanlarda bir araya geldiler. Daha doğrusu sosyal medya üzerinden böyle takipleşme, arkadaş olma, bu, bu durumu güzel esprili bir şekilde de kotardılar. En son arkadaşlıkları o kadar güzel bir boyuta geldi ki Vedat Muriqi'nin Lazio transferi sonrası Vedat Milor kutlamış bu kez. O da güzel kutlamış. Vedat Muriqi de tebrik etmiş. Vedat e, Muriç de onu Roma'ya davet etmiş. Güzel bir etkileşim olmuş. E, bu hafta bunu da bu renkli paylaşımında akışımıza almak istedik. Mesut Özil evleniyor. Evet, bu başlıklar genelde magazin sayfalarında olur değil mi? Evlendiğini ve çocuk sahibi olduğunu elbette biliyoruz. Biz evlendiremedik uzun zamandır. Yani evlendiremedik değil mi? Çok fazla spor magazin dünyasında da, yani Türkiye'de de işte Mesut Özil Boğaz'da ev aldı, Mesut Özil Çeşme'ye taşınıyor, Mesut Özil İstanbul'a taşınıyor, Mesut Özil X yerden, ya her yerden ev aldı neredeyse. Her yaz Mesut Özil'in mutlaka bir evlilik, evle ilgili haberini mutlaka duyuyoruz. Artık biz o kadar çok yapıyoruz ki İngilizler de yapmaya başlamışlar. Evet, onlar da yazmışlar. Mesut Özil Beckham'a komşu oluyormuş. Beckham'ın evinin hemen yanından ev alacakmış Mesut Özil iddialara göre. Artık bir an önce evlensin ve kurtulalım istiyoruz. Hakikaten nedir bu Mesut Özil'in sürekli ev haberleri? Yani kişisel servetinin yüz milyon dolar olduğu konuşuluyormuş. Hiç bizi ilgilendiren şeyler değil bunlar. İngiliz basınında çıkan habere göre e, ülkenin en seçkin bölgelerinden bir tanesinde Beckham'ın hemen yan komşusu olacakmış Özil. E, eşi Amine Gülşe ve kızı ile Londra'da yaşayan Mesut Özil bölgeye özgü tarihi malikanelerden birini alacakmış. Beckham'lara, sadece Beckham'lara değil aynı zamanda kraliyet ailesine de komşu olacakmış. Ya bilemedim. Ya çok böyle çift olarak çok mütevazı bir çift gibi görünüyorlar. Elbette alabilirler. Londra'nın en güvenli bölgelerinde yaşayabilirler elbette ama böyle malikane falan bilemedim. O çift sanki öyle bir çift değil gibi ama neyse, İngilizler yazmış. Bir de Mesut Özil'le takım arkadaşının başına gelenlerden sonra biraz daha o güvenlik önlemlerini arttırmak da istiyor olabilir. Ama böyle malikaneler falan bilemedim ya. Peki, haberimiz buydu. Bir diğer habere geçiyorum.
Sıradaki haberimizi anlatmadan önce ben kendi hikayemi anlatmak istiyorum. Benim hikayem de bu haber kadar bence enteresan. Yıllar önce iki bin on iki yılındaydı. İşte yayında konuşuyoruz. İlk gördüğümüz, yani ya-, yakından gördüğümüz oyuncular kimdi diye. Ben de o sırada dedim ki benim ilk gördüğüm İzmir'de, e, siyahi oyuncu Mapeza'ydı. Galatasaray'daydı o dönemler. Yıl doksan dört doksan beş olabilir mi? Ben bayağı küçüktüm tabii. O zamanlar stada gittik, Atatürk Stadyumu'na. E, orada bir de o orası, e, olimpik bir stat olduğu için böyle küçük küçük gö- görüyordum şeyleri, oyuncuları. Siyahi futbolcu olarak da ilk onu görmüştüm, Mapeza'yı. Şimdi birçoğunuz hatırlamayabilir, çok normal. Daha sonra işte bunu yayında dile getirdikten sonra yayında bir, e, tweet geldi. Böyle siyahi bir, e, arkadaşımıza siyahi bir, e, fotoğraf. Selam, ben yıllardır görmediğim Mapeza dedi. O sırada Mapeza'ya da benziyor, benzemiyor da ekrana getireyim mi getirmeyeyim mi onu da bilemedim ama o an bir kaldım. O-, orada bir tereddüt yaşadım. Evet, böyle bir anım. Çok komik değil ama neyse, bu, bu haberle bağdaştırmak istedim. Haber şu: Trabzonspor'un, e, transferi için Türkiye'ye gelen Benik Afobe, Kongolu bir oyuncu. Havaalanına geliyor. Geç saatlerde havaalanına geliyor elbette. E, fakat, e, havaalanı çıkışında gazeteciler farklı bir siyahi vatandaşı o zannediyorlar ve onunla röportaj yapmak istiyorlar. Ortaya gerçekten renkli komik görüntüler çıkıyor. Ekranlarınıza getirelim. Söz konusu spor magazin programı ise elbet bunlara da yer vereceğiz. Bu, bu hafta bayağı bir aşk hikayelerine yer verdiğim gibi hissediyorum. Cedi Osman Mardin'e gitmiş. Oo güzel, aşkı için nerelere gidiyor? Nerelerden nerelere gidiyor? Ya Cedi Osman'la oyuncu Ebru Şahin bu, bu sezon çok konuşuldu. Hatta biraz böyle teasing denilen, yani dalga geçme demek istemiyorum ama bazı fotoğrafları böyle alay konusu oldu. Sosyal medyada her şey zaten her şey alay konusu olabiliyor. En ciddi olayların bile ciddiyeti neredeyse iki üç dakika sürebiliyor. Neydi o kare? Ee, Cedi Osman galiba biraz saçlarını uzatmış. Ya her fotoğrafta da muhteşem çıkmak zorunda değiliz ki. Ya öyle de bir durum var. Cedi Osman'ın saçları biraz Ebru Şahin'e benziyordu. İşte aşk ilişkini ne hale sokmuş gibi böyle, böyle dalga geçilebilecek. Yani ben, ben çok yakıştırıyorum. İkisi de çok tatlı, ikisi de genç, ikisi de böyle pozitif. O kadar yakıştırıyorum ki mesela onları görmek hakikaten hoşuma gidiyor. Akışta falan düştüğünde böyle tebessüm ediyorum. Ee, onun için Cedi Osman, Ebru Şahin Mardin'de dizi çekimlerindeymiş. Onun için Mardin'e gitmiş.
Ama ko- komik olan şey şu, neden diye soruyorum. Mardin'e gidince haliyle orada hani bilmiyorum, iddialar doğrultusunda konuşuyorum şu anda. Mardin'e gidince ya oranın yöresel yemeklerini falan tatmak istersin değil mi? Bu çiftimiz biraz, biraz daha ilk günden midemizi bozmayalım demişler. Bir pizzacıda buluşmuşlar galiba. Onun da kareleri vardı. E, bence çok güzel bir çift. Spor dünyasının, yani bizden çıkan özellikle. Çünkü Avrupa'da, Amerika'da çok güzel böyle oyuncu, sporcu çiftler olabiliyor. E, bizde çok çıkmıyor açıkçası. Yani düşünüyorum ama böyle ikisi de o kadar temiz yüzlü ki ben çok yakıştırıyorum. E, nice güzel yıllarınız olsun diliyoruz. Ama o Mardin'de pizzacı olmadı sanki. Ha? Ne dersiniz? Futbolcuların aktif futbol hayatları sürerken farklı yerlerden gelirler elde ettiğini biliyoruz. Kimileri markalarını daha da güçlendiriyor, farklı markalarla birleştiriyor, kendi markalarını oluşturuyor. Kimileri ticarete atılıyor, dönerci dükkanı açabiliyor, çorbacı açabiliyor. Farklı farklı şeyler yapıyor ama o farklı bir şeye ilgi duymuş ve o yoldan ilerliyor. Edinson Cavani baleye ilgi duymuş ve bu yaştan sonra baleye merak sarmış. Bu yaştan sonra diyorum, bale biraz daha böyle çocuk yaşlarda başlanabilecek bir alan ya, bizi yanıltıyor. Paris Saint-Germain'den ayrılan ünlü oyuncu Edinson Cavani Paris'te yaşarken baleyle tanışmış. Paris gibi, Londra gibi, New York gibi hem sosyal hayatın hareketli olduğu hem de moda ve sanatın yüksek olduğu şehirler oyunculara farklı deneyimler kazandırıyor. Bana da baleyi kazandırdı demiş. Hatta şimdilerde e, ülkesi Uruguay'da Devlet Bale Akademisi ile anlaşmış. Uruguaylı gençlere baleyi tanıtıyormuş. Muhteşem. Kendisi ne kadar ilerler, performansı ne kadar artar bilmiyorum ama bunu yapmış olması bile kitlelere örnek olması açısından muhteşem bir şey. Bundan sonra senciyiz Edinson Cavani. Sosyal medyayı etkin ve keyifli kullananlardan bir tanesi Douglas Costa, Juventus'un Brezilyalı oyuncusu. Uyurken eşinin telefonunu alıp karıştırırken yakalandığı e, tatlı bir video paylaşmış. Sosyal medyanın en fazla etkileşim gören videolarından bir tanesiydi. Sizlerle paylaşmak istedik ekranlarınızda.
What you say?
Haberlerimiz böyleydi. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.